Evet, bu budama işlemi. Üzüm yapacak olan kalemler kırmızı. Diğerleri siyah. Siyah kalemleri kesiyoruz. Elindeki de otomatik makas. Yoksa daha pratik oluyor bunlarla. Dur. Ben kendi sesimi koyacağım sonradan. Hadi bir iki tane video alayım şöyle, tamam. Budama işlemi şu. Anne ver bakalım. Evet anne.
Böyle siyah olanları şey yaparsın, kesersin. Bunlar da üzüm olmaz. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi uygulayalım hemen. Kırmızı siyah olan bu şekilde yıpranmış olan kalemleri kesiyoruz. Bunları kesiyoruz. Sadece şu kalemler kalacak. Bunların da belli bir noktasından kesiyoruz. Dolma yapacak kadar. İçine bakıyoruz, yeşil mi? Yeşil. Evet, tamamdır. Sonrasında bu şekilde dalın üzerindeki ürünleri aşağıya atıyoruz. Kesti ve kesti, aşağıya attı. Hangisini kesti fark ettiniz mi? Bakın. Bu siyah olanı kesti. Bu şekilde kaldı. Bunlar üzüm veriyor.